Merhaba arkadaşlar. Ee, bu oynatma listesinde Açı Yayınları'nın e, birinci L G S'ye yönelik tabi birinci kurumsal denemesinin e, matematik testi ile ilgili gelmiş olan sorularını ayrıntılı olarak çözümlerini konuşacağız arkadaşlar. Evet, bu oynatma listesinde diğer sorularda teker teker gelecek arkadaşlar. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Matematik testimiz arkadaşlar. Bu arada bu B kitapçığımız. Bakın sol köşede belli zaten. Bu P D F'in çözümlü halini de yine e, açıklama kısmımıza, videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. E, yayın evi olarak Açı Yayınları'nın denemesi olduğunu e, söylemek istiyorum. Şimdi matematik testimiz ilk sorumuz arkadaşlar. Aşağıda dört şişenin içerisinde bulunan kolonya miktarları gösterilmiştir. Evet. Şöyle görüyoruz arkadaşlar. Şişelerde bulunan kolonyaların bir kısmı aşağıdaki gibi kullanılmıştır. P şişesinden ne kadar kullanılmış? Şişedeki kolonyanın sekizde biri kadar. O halde verilen değeri ben sekize bölersem ne kadar kullanıldığını tespit edeceğim. Peki o halde şöyle büyüttüm arkadaşlar. iki üzeri dördü gidip sekize böleceğim. E peki sekize bölmek yerine ben iki üzeri üç yazsam yerine olmaz mı? Olur. iki üzeri üç sekizdir. E, üslü sayılarda tabanlar aynıysa e ben bölme yapıyorsam üstleri çıkarıyordum. O halde dörtten biri çıkarıp yeni bir üçü çıkarıp yeni bir kuvvet oluşacak. Yani iki üzeri bir olur. Evet, demek ki bu P kolonyasından harcanan iki C L kadar bir harcama söz konusu oldu. Geldim R kolonyasına. Bunlar ne kadar harcanmış? Şişedeki kolonyanın on altıda biri kadar. O halde bunu ben on altıya bölersem ne kadar harcandığını bulmuş olurum. Peki dört üzeri üçü on altıya böleceğim. on altı yazmak yerine dört üzeri iki yazsam işim kolaylaşır. Çünkü tabanlar aynı olur. Ve bölme yaparsam da üstleri çıkartmam gerekecek arkadaşlar. üçten de iki çıkarırsam dört üzeri bir olmuş oluyor. Yani demek ki R kolonyasından da dört C L kadar kullanılmış oluyor. Geldim S kolonyasına. Bundan da yarısı kadar kullanılmış. O halde sadece ikiye bölmem yeterli. O halde iki üzeri altıyı ikiye bölersem ne kadar kullanıldığını bulurum. ikiye bölmek aslında iki üzeri bire bölmek demektir. Üstleri aynıysa, e, tabanlar aynıysa üstleri çıkarıyoruz tabi. altı eksi bir yazdım. Dolayısıyla cevabımız iki üzeri beştir arkadaşlar. E, bu da otuz ikidir. Yani otuz iki C L kadar bir kullanım söz konusu. Peki son T kolonyamıza baktığımız zaman Şişedeki kolonyanın e, çeyreği kullanılmıştır. Yani dörde bölmem lazım ne kadar kullanıldığını bulmak için. O halde sekiz üzeri ikiyi dörde bölelim. Tamam, güzel. Peki burada direktmen bölemiyorum. Üssün üssü kavramından faydalanabilirim. Hem sekizi hem dördü de iki cinsinden yazabiliriz arkadaşlar. sekiz yerine iki üzeri üç yazsam onun da üzerinde iki var bakınız. Peki dört yerine de iki üzeri iki yazabilirim. En son şöyle desem şu pay kısmı üssün üssünden dolayı üsler çarpılır iki üzeri altı diyebilirim. iki üzeri altıyı neye bölüyorum? iki üzeri ikiye. Tabanlar aynısı, üstleri çıkarıyorum, o halde iki üzeri dört oldu mu oldu. Demek ki bu kadar kullanıldı. Yani on altı kadar kullanıldı. on altı C L bir kullanım söz konusu. Bize ne denilmiş? Hangisinden daha fazla kolonya kullanılmıştır? iki, dört, otuz iki, on altı. O halde S kolonyasından en fazla kullanım söz konusu. Dolayısıyla cevabımız da Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. İlk sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Arkadaşlar ikinci sorumuzla Açı Yayınları'nın birinci deneme sorularını çözmeye devam ediyoruz. Tabi matematik testi. Aşağıda tabloda üç öğrencinin günlere göre çözdüğü soru sayıları gösterilmiştir. Bu bilgi verilmiş. Çözülen soru sayılarımız belli. Aslı bakarsak birinci gün iki üzeri üç, ikinci gün iki üzeri dört, sonra yine iki üzeri üç, sonra iki üzeri dört. Bakın iki üzeri üç, iki üzeri dört. Böyle böyle bir tekrar söz konusu. Şöyle diyebilir miyim o halde? Gün sayısı tek olduğu zaman iki üzeri üç kadar soru çözmüş. Gün sayısı çift olduğu zaman iki üzeri dört kadar çözmüş. Çünkü belli bir düzen söz konusu baktığım zaman. Bakınız çift iki üzeri dört, çift iki üzeri dört, çift iki üzeri dört. Tek olanlarda da dikkat ederseniz iki üzeri üç kadar bir soru çözme durumu var arkadaşlar. Meral'e bakarsak hep beş üzeri üç soru çözmüş. Her gün düzenli olarak aynı sayıda soru çözmüş. beş üzeri üç, taban beş, kuvvet üç. Pınar'a bakarsam üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört. Sonra tekrar başa sarıyor. Yine üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört. Burada dikkat edersek üçte bir tekrar ediyor değil mi? O halde üçün katlarına bakarsam üç üzeri dört denk geliyor. Dikkat edersek. O halde dokuzuncu gün üç üzeri dört tane soru çözmüştür. Aynı şekilde on ikide üçün bir katı olduğu için orada da üç üzeri dört kadar bir soru çözmesi gerekecektir. Öğrenciler belli bir örüntüye göre, ki örüntüyü konuştum zaten arkadaşlar, e, soru çözümlerine devam ettiklerine göre on ikinci günde Aslı, Meral ve Pınar'ın çözdüğü toplam soru sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Peki şöyle yazsam on ikinci gün. Kimler var? Aslı, Meral ve bir de Pınar. Pınar arkadaşlar. Şöyle çizdim. üç parçaya ayıralım. Üçünü de konuşalım. Aslı ne kadar çözmesi lazım? on ikinci gün. Bakınız. Çift günlerde değil mi? Çift gün on ikinci gün iki üzeri dört kadar soru çözüyordu. O halde Aslı iki üzeri dört kadar soru çözecek. on ikinci gün. Yani on altı adet soru çözmesi gerekiyor. Meral'e bakalım. Meral hep beş üzeri üçtü. O halde on ikinci günde de yine beş üzeri üç kadar soru çözmesi lazım. Yani yüz yirmi beş adet soru çözüyormuş. Pınar'a bakalım. Pınar da üçün katlarında e, üç üzeri dört adet soru çözüyordu arkadaşlar. Bakın üçüncü gün, altıncı gün, dokuzuncu gün de üç üzeri dörttür. on ikinci günde üç üzeri dört olacaktır. O halde yazdım. Bu da seksen bir adet olmuş oldu arkadaşlar. E, toplam soru sayılarını çözüyor. Bu üçünün birden çözdüğü soru sayılarını. O halde toplamamız gerekecek arkadaşlar. E, toplarsak da bakınız yüz yirmi beş ile seksen biri toplarsak iki yüz altı yapar. iki yüz altı ile de on altıyı toplarsak toplamda iki yüz yirmi iki adet soru çözdüklerini söyleyebiliriz. İkinci sorumuzun cevabı da Denizli'ydi. Kitapçığımız B kitapçığı. Arkadaşlar üçüncü sorumuzla Açı Yayınları birinci deneme L G S tabi. E, matematik testinin üçüncü sorusuyla e, çözümlerimize devam ediyoruz. Şekil birdeki dikdörtgen kağıdın evet denilmiş. Ön tarafı sarı, arka tarafı maviymiş. Şu sol ve sağ kanatlardaki şu dikdörtgenleri iç tarafa doğru katlıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla arka taraftaki mavi kısımlar görünür oluyor. Şekil birdeki kağıt bu şekilde katlandıktan sonra A B C D karesi elde edilmiştir. Evet bakalım. Yani katlama neticesinde şu A B C D karesi oluşuyor. Peki şekil birde A noktası aslında şurası değil midir? E, B noktası da burasıdır arkadaşlar. E, C noktası şurada. D noktası da mecburen şuradadır. Peki bu katlama işlemini ben şekil birde göstermeye kalksaydım, şu noktalar, şu köşeler katlandığı zaman içeriye şu kısımlara gelecektir bakınız. Şu kısımlara gelecektir. Şuraya mesela K dersem K üssü noktası, K'nın sonraki konumu. L noktası dersek L'nin sonraki konumu burası olacaktır diyebiliriz. Şöyle de çizdim. Aynı şekilde şu noktalara da K L dedik. M N diyelim. M ve N noktaları. Bunları da içe doğru katladığımız zaman şöyle M üssü ve N üssü noktalar oluşsun.
Evet, bu katlamalar neticesinde üst üste gelen uzunluklar birbirine eşit olacaktır. Bakınız. Yani M N ve M üssüne, sonra N üssü C ile C N uzunlukları. Bunlar birbirine eşit olacaktır arkadaşlar. Sol tarafta da K A uzunluğuyla A K üssü, L D uzunluğuyla D L üssü. Çünkü katlandığı zaman üst üste gelip oturacaktır. Tamam. O halde şu L D uzunluğu dört üzeri iki, on altı ise şuradaki D L üssü uzunluğu da on altıdır diyebilirim. Peki C N uzunluğu üç üzeri iki dokuz ise N üssü C uzunluğu da dokuzdur diyebilirim arkadaşlar. Peki en son durumda katlandıktan sonra şu ortadaki sarı bölge aslında şuradaki K üssü, M üssü, N üssü, L üssü bölgesidir desem ki öyle. Bakın şu mesafe iki üzeri beş, o halde L üssü N üssü mesafesi iki üzeri beş. iki üzeri beş de otuz iki idi. O halde L üssü N üssü mesafesi de otuz iki olmuş oldu arkadaşlar. Evet, dört üzeri iki on altı idi. üç üzeri iki de dokuzdu. Bunları da yerine yazmış olduk. Peki en son şu A B şu. Evet, şu A B C D. Bu arada şu noktaları da vermemiş bu arada soru. C ve D noktaları büyük ihtimal. Biz ona göre çözdük çünkü. Burada A B C D karesi demiş ama C ve D noktaları gözükmüyor maalesef. Peki katlandığı zaman burada A B C D karesi oluşuyormuş. Yani şu A B uzunluğuyla şu B C uzunluğunun eşit olması lazım arkadaşlar. Bu halde şekil bire dönersem şu A B uzunluğu nedir? on altı, otuz iki, dokuz değil mi? Toplarsam kırk sekiz, elli yedi mi? Evet, elli yedi. Güzel. E peki bu A B uzunluğu neye eşit? Şu B C uzunluğuna eşit. O halde bu B C uzunluğu da elli yedi. Yani en başta kağıt katlanmadan önce bizim kısa kenar uzunluğumuz elli yediymiş arkadaşlar. Geldim şimdi sorunun köküne. Demiş ki dikdörtgen şeklindeki kağıdın çevre uzunluğu kaç santimdir? Şekil birdeki, yani katlanmadan önceki kağıdın çevre uzunluğu. Kısa kenarla uzun kenarını topluyorum ve iki katını alıyorum. Olay bu kadar. Zaten kısa kenar elli yedi arkadaşlar. Uzun kenara bakarsam on altı, on altı, otuz iki. otuz iki daha altmış dört. Güzel. altmış dört. dokuz ve dokuz daha on sekiz. Bu ikisini toplarsam uzun kenarını da bulmuş oluyorum. altmış dört on sekizde arkadaşlar yetmiş on iki seksen iki yapmış oldu. Evet, uzun kenarda seksen iki. Dolayısıyla kısa kenar elli yedi, uzun kenar seksen iki. Bu ikisini topluyorum. İki katını alırsam bana çevreyi verecektir. Evet, yani iki ile arkadaşlar elli yedi ile de seksen ikiyi toplarsam yüz otuz dokuz yapmış oldu. Bunu da iki ile çarparsak cevabımız arkadaşlar iki yüz altmış iki yüz yetmiş sekiz olacaktır. iki yüz yetmiş sekiz santimetredir diyoruz. Yani Adana şıklarımızda da var. Dolayısıyla cevabımız A'dır arkadaşlar. Kaçıncı sorumuzdu? Üçüncü sorumuz. B kitapçığı olduğunu da unutmayalım. Açı yayınlarımız. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda deneme sorularını çözmeye devam ediyoruz. Evet, dördüncü sorumuzda bir bilgi verilmiş. Verilen bilgi şu arkadaşlar. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler toplanır. Tabanlar aynıysa bölme işlemi yaparken üstler çıkarılır. Tabi üstler toplanır derken çarpma işleminde tabanlar aynıysa üstler toplanıyor. Ve üssün üstünde de arkadaşlar üstler ne yapılıyordu? Çarpılabiliyor. Tabi bunların tersi de doğruydu. Hem ileriye doğru hem geriye doğru bilmemiz gereken önemli ilkelerdi üslü sayılar için. Aşağıdaki deney tüplerinde belirlenen sayılarda bakteri bulunmaktadır. İlk tüpümüzde sekiz üzeri on iki adet bakteri vardır. Hemen burada şu üssün üssünü bilgisini kullanarak sekiz yerine arkadaşlar ben iki üzeri üç yazmak istiyorum. Onun da üzerinde on iki var. O halde üssün üssünden dolayı iki üzeri otuz altı adet bakteri vardır birinci tüpte. iki üzeri otuz altı adet bakteri var. Adet. İkinci tüpte ise bir numaralı tüpteki bakteri sayısının iki üzeri altı katı kadar bakteri vardır. O halde ne yapmamız lazım? Birinci tüpteki bakteri sayısını iki üzeri altı ile çarpmamız lazım. Katı demiş çünkü. Tabanlar aynıysa üstlerin toplanacağını biliyorum çarpma işleminde üslü sayılarda. O halde iki üzeri kırk iki olmuş oldu. Yani ikinci tüpte iki üzeri kırk iki adet ne vardır? Bakteri vardır diyoruz arkadaşlar. Geldik üç numaralı tüpe. üç numaralı tüpteki bakteri sayısının eksi iki üzeri eksi on altı katı kadar bakteri vardır iki numaralı tüpe göre ama. Şimdi üçü tespit ediyorum. O halde iki numaralı tüpte iki üzeri kırk iki adet bakteri vardı. Bunun iki üzeri eksi on altı katı kadar bakteri varmış. O halde iki üzeri eksi on altı ile çarpıyorum. Tabanlar aynıysa ve çarpma yapıyorsam üslü sayılarda üstleri topluyordum arkadaşlar. Toplarsam da yirmi sekiz mi yapacaktır? iki üzeri yirmi sekiz yapmış oldu. Evet, artı tabi. üç numaralı tüpte de iki üzeri yirmi sekiz adet bakteri vardır. Bize de ne sorulmuş? Ee, üç numaralı tüpte kaç adet bakteri vardır? iki üzeri yirmi sekiz. Şıklara baktık. Var mı? Yok arkadaşlar. Peki bu iki üzeri yirmi sekizi üssün üssü bilgisinden faydalanarak şöyle yazabilir miyim? iki üzeri iki, onun da üzerinde e, on dört yazabilirim. Değil mi? Evet. Bakalım dört üzeri on dört olur. Yalnız o da şıklarda yok. O yüzden bundan vazgeçiyorum. dört üzeri on dört olur. Şıklarda göremiyorum. Geri aldım. Peki o halde yirmi sekizi iki çarpı on iki diye parçalamayalım da. Peki dört çarpı yirmi sekizi yedi diye parçalasam, iki üzeri dört yerine de on altı yazsam on altı üzeri yedi olur. Yani hangisi varsa şıklarda ona göre işime yaradığı şekilde hareket ediyorum. Ve bulduk mu bulduk. on altı üzeri yedi. Denizli şıkkımızda da mevcut arkadaşlar. Bu dördüncü sorumuzun cevabı da D olmuş oldu. Arkadaşlar beşinci sorumuzla deneme sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Ee, bize verilen bilgiye bakarsak üst sayılarda çarpma yaparken tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk. Ve bir de üstün üstüyle karşılaştığımız zaman üstler çarpılabiliyordu. Tabi bunlar geriye doğru da işletilebiliyordu yine. Renkleri dışındaki birbirine özdeş olan iki dikdörtgen kağıttan biri şekil birdeki gibi yatay olarak üç eşit parçaya, diğeri de şekil ikideki gibi dikey olarak altı eşit parçaya ayrılmıştır. Evet, şekil birimiz mavi, şekil ikimiz de turuncu arkadaşlar. Peki baktığımız zaman yatay olarak üç eşit parçaya böldüğüm zaman bu parçaların şöyle genişlikleri üç üzeri iki oluyormuş. Yani dokuz arkadaşlar. Peki dikey olarak böldüğüm zaman herhangi bir bilgi verilmemiş. Mesela şu kalınlıklar nedir bilmiyorum. Ee, ayrıca bir de bu iki kağıdın, en baştaki iki dikdörtgen kağıdın özdeş olduğunu biliyorum. Peki şu üç eşit parçadan dolayı şu dikdörtgenin kısa kenarını tespit edebilirim arkadaşlar. üç üzeri ikinin üç katı olması lazım. Evet. O halde gider üç üzeri ikiyi üç ile çarparsak, yani üç üzeri bir ile üç üzeri üç olur. Bu da bize şunu söyler. Bu dikdörtgen kağıdın bir kısa kenarı üç üzeri üç kadar olması gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde özdeş oldukları için turuncu dikdörtgen kağıdında kısa kenarı üç üzeri üç olması gerekiyor. Sadece şimdilik şekil bir ve şekil ikiden bu sonuçları çıkardım. Sonra bu dikdörtgen kağıtlardan şekil birdeki yatay olarak konulduktan sonra mavi olan yatay olarak alt tarafına konulmuş. Üstüne de şekil ikideki dikdörtgen kağıt dikey olarak üzerine dışarıya da taşmayacak şekilde şekil üçteki gibi konulmuştur. Şimdi şekil üçü incelediğimiz zaman arkadaşlar bu şekil iki biraz döndürülüp şekil birin üzerine yapıştırılmış. Yalnız burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu bölmelerin bölmelerin kalınlıkları arkadaşlar her ikisinde de ortak. Bakın bir mavinin kalınlığı bir turuncunun kalınlığına eşitmiş. O halde buradan şu sonucu çıkarıyorum. Bir mavinin kalınlığı neydi? Bir parçasının üç üzeri iki. O halde burada da üç üzeri iki olması lazım. üç üzeri iki, üç üzeri iki burada altı tane olduğu için o halde uzun kenarını nasıl bulurum buradaki dikdörtgenin? altı ile üç üzeri ikiyi çarparak arkadaşlar. Evet, hemen altı ile üç üzeri ikiyi çarptım. Peki altıyı da şöyle parçalayabilirim. iki çarpı üç diye parçalasam üç üzeri iki. Şimdi buradaki üçün üstüne bir koysam, üç üzeri bir ile üç üzeri ikiyi çarpsam iki çarpı üç üzeri üç yazabilirim. Üstleri topluyorum. O halde demek ki şu dikdörtgenimin uzun kenarı arkadaşlar iki tane üç üzeri üçmüş. Kısa kenarı da üç üzeri üç. Yani uzun kenarı kısa kenarının iki katı olmuş oldu. Peki bu bilgileri elde ettikten sonra bize deniliyor ki buna göre şekil üçün bir yüzeyinin alanı kaç santimetredir? Evet, santimetre karedir. Doğru ifadeleri kullanalım tabi. Yüzey alanı istendiği için şöyle görmüş olduğum mavi ve turuncu bölgelerin alanlarını toplayacağız. O halde turuncu bölgenin alanını tespit edelim arkadaşlar. Turuncu bölgenin alanı turuncu dikdörtgenimizin şekil ikideki dikdörtgenin alanıdır. Yani kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekiyor. E çarpalım. Çarparsam o halde bu turuncunun alanı eşit olacak arkadaşlar. üç üzeri üç çarpı iki tane üç üzeri üç. Evet, iki tane üç üzeri üç ile üç üzeri üçü çarpıyorum. O da ne olur? iki tane üç üzeri altı yapacaktır. Evet, alan değerimiz bu. Turuncu bölgenin alanı. Geldim şimdi mavi parçanın alanına. Dikkat edin ama mavi dikdörtgen şöyle uzundu. Bir kısmı turuncunun arkasında kaldı. Çünkü üst üste konuldu. Peki şimdi bizim şu mavi bölgenin alanını bulup şu turuncu bölgenin alanını bulduğumuz değere eklememiz gerekiyor. Mavi bölgenin alanını nasıl tespit edeceğiz? Şimdi mavi dikdörtgenin şu kısa kenarını bulmuştuk. Bu kısa kenar üç üzeri üçtü. Hemen bunu yerine yazıyorum. Bu mesafe üç üzeri üçtü arkadaşlar. Peki bir de biz şu mesafeyi bulursak, evet şu mesafeyi bulursak bunları çarpar mavi bölgenin alanını tespit etmiş oluruz. Peki şu turuncu dikdörtgenin kısa kenarı özdeş oldukları için değil mi? üç üzeri üçtü. Hemen bunu yerleştiriyorum. Şu mesafe üç üzeri üçtü. Peki bu dikdörtgende mavi dikdörtgen düşünürsek arkadaşlar şurası dikdörtgenin uzun kenarı. E, dikdörtgenin uzun kenarı iki tane üç üzeri üçtü. E, bir tanesi burada. Mecburen şu parçada yine üç üzeri üç olması gerekiyor arkadaşlar. Şu parçamız üç üzeri üçtür. Bunu da yerleştiriyorum. üç üzeri üç olmuş oldu. Dikkat ederseniz uzun kenar üç üzeri üç. üç üzeri üç daha iki tane üç üzeri üç olmuş oldu. Peki şimdi mavi bölgenin alanı rahatlıkla tespit edilebilir. Bunları çarparsak mavi bölgenin alanı da üç üzeri üç çarpı üç üzeri üçten üç üzeri altı yapmış oldu. Şimdi bize burada görülen şekil üçteki yüzey alan isteniyor. Şeklin yüzey alanı. O halde alan değerlerini toplamamız gerekiyor. iki tane üç üzeri altı ile üç tane üç üzeri altıyı pardon üç üzeri altıyı toplarsam ne olacaktır? Ee, büyük alan, alan, yüzey alanı, şöyle diyelim yüzey alanı eşit olacak arkadaşlar. iki tane üç üzeri altı ile üç üzeri altıyı topluyorum ve elimde üç adet üç üzeri altı olmuş oluyor. üçün de üzerinde gizli bir bir var. Tabanlar aynıysa üst sayılarda çarparken üstleri topluyordum. O halde üç üzeri yedi bizim buradaki yüzey alanımız olmuş oldu. Cevabımız da Bursa'dır arkadaşlar. Evet, bu beşinci e, sorumuzdu. Denememizdeki cevabımız Bursa oldu.